Show TV ekranlarında yayınlanan Cennet Mahallesi dizisi, yayınlandığı döneme damgasını vuran efsane yapımlar arasında yerini aldı. Yıllar geçmesine rağmen unutulmayan ve tekrar bölümleri günümüzde bile izlenen Cennet Mahallesi dizisi, her bölümüyle izleyicileri kahkahaya boğdu. Şimdilerde ise kimi ekranlardan uzaklaştı, kimi ise acılar içinde vefat etti. İşte tüm detaylar. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Çağla Şikel, Asuman ve Hüseyin Şikel çiftinin ikinci çocuğu olarak İstanbul'da dünyaya geldi. Berna adında bir ablası olan Şikel'in mali müşavir olan babası, Karslı bir Azerbaycanlı, ev hanımı olan annesi ise Çerkes kökeni bulunan bir Adanalıdır. Çağla Şikel, Odessia adlı sinema filminde oynadı ve 1997 yılında Miss Turkey yarışmasında birinci oldu. Sonrasında katıldığı Seyşel Adaları'nda yapılan Miss World 97 güzellik yarışması ile dünya dördüncüsü yani Avrupa Güzeli ödülünü aldı. ABD, Almanya, Çin, Rusya, Yunanistan, İsviçre ve Mısır'da defilelere çıktı. 2004 yılında Cennet Mahallesi dizisinde Sultan karakteriyle adını geniş kitlelere taşıdı. 2008'de Görgüsüzler dizisinde oynadı. Güzel oyuncu YouTube kanalı üzerinden düzenli olarak videolar yayınlamaktadır. Çağla Şikel yaklaşık 4 sene pop şarkıcısı Emre Altuğ ile beraber oldu. Şikel ve Altuğ çifti 2008 tarihinde dünya evine girdi. Kuzey adını verdiği bir erkek çocuğu dünyaya getirdi. Şikel'in Uzay adında bir oğlu daha vardır. Çağla Şikel ve Emre Altuğ çifti 12 Ocak 2015 tarihinde boşandı. Güzel oyuncu hala kariyerine devam etmektedir. İşte son hali. Özkan Uğur, sanatçı, sinema ve dizi oyuncusu olan Özkan Uğur, İstanbul'da dünyaya geldi. Müzik hayatına 1970 yılında birçok ünlü ismin zaman zaman yer aldığı Şerif Yüzbaşıoğlu Orkestrası'nda başladı. 1971 yılında Kızıl Toprak'ta tanıştığı Mazhar Alanson ve Fuat Güner ile ilk grubu Kaygısızlar ile profesyonel bas gitaristliğe başladı. Kaygısızlar grubu dağıldıktan sonra 1972 yılında Barış Manço'nun kendisine eşlik etmesi için kurduğu rock grubu Kurtalan Ekspres adlı grubun ilk kadrosunda yer aldı. İlk yıllarda kendi bas gitarını yapmaya çalışan Özkan Uğur'a gitarını Barış Manço hediye etti. Bir röportajında "Hayatım onunla geçti. Milyarlar verseler de satmam. Bir kez konser için enstrümanları taşırken yere düşmüştü. Fark etmemişiz. Araba geri giderken az daha gitarımı paramparça ediyordu. Allah'ıma şükürler olsun ki sadece kutusu ezildi" dedi.
Müzik sektörüne başarısını ispatladıktan sonra film dünyasına ilk adımını atan Uğur, 1996 yılında Yavuz Turgul'un yönettiği, Şener Şen ve Uğur Yücel'in başrollerini paylaştığı Eşkıya filminde rol aldı. Bir televizyon kanalında yayınlanan İkinci Bahar dizisinde rol aldı. Başarılı sanatçı daha sonra Cennet Mahallesi dizisinde Beter Ali karakteriyle adını altın harflerle yazdırdı. 2013 yılında yakalandığı lenf kanseriyle mücadele eden başarılı sanatçı, tedavi görerek bu hastalığı yenmişti. Fakat usta müzisyen Uğur'un hastalığı tekrar nüksetti. Tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Özkan Uğur'un vefatı tüm ülkeyi yasa boğdu. Pembe'yi canlandıran Melek Baykal'ın paylaşımı ise yürek burktu. Usta sanatçı Özkan Uğur'u çok sevdiğini ve bu acı habere çok üzüldüğünü belirtirken yaptığı paylaşıma "Özkan'ım canım niye be canım, ne kadar ümitlenmiştik oysa, çok üzgünüm çok. Dünyanın en güzel adamını kaybettik. Başta ailesi, Aysun'uma evladı, Alişan'ıma, tüm sevenlerine, sanat camiasına sabırlar diliyorum. Sevenlerin seni asla unutmayacak Özkan'ım. Her zaman güzel hatırlayacak" notunu düştü. Melek Baykal, 7 Ağustos 1954 tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Aslen İstanbulludur. Babası bir bürokrat olduğu için Ankara-İstanbul arasında mekik dokudu. Çocukluğunun büyük bir bölümü İstanbul'da, Bağdat Caddesi'nde dedesinden kalma evlerinde geçti. Ankara Devlet Konservatuvarı'ndan 1975'te mezun oldu. Henüz 17 yaşındayken tiyatroya başlayan Melek Baykal, ilk oyununda 85 yaşında bir kadını canlandırarak takdir topladı. Uzun süre Ankara Devlet Tiyatrosu'nda çalıştı. Ferhunde Hanımlar dizisindeki Nermin, Hayat Bağları'ndaki Nur Hayat ve Cennet Mahallesi'ndeki Pembe rolleriyle tanınır. Cennet Mahallesi'nin pembesi olarak milyonların kalbini kazanan ve hafızalarımızda o şekilde yer edinen Melek Baykal Ankara'da çekilen Ferhunde Hanımlar dizisiyle tanınmasının ardından gelen teklifleri değerlendirerek İstanbul'a yerleşmiştir. Melek Baykal kendi ifadesiyle hipoglisemi hastası, bir de tiroid sorunu olduğunu söylemiştir. İşte son hali. Seyit Karabulut. 1995 yılında Trakya'nın topraklarına gözlerini açan Seyit Karabulut, televizyon dünyasına adımını attığı Cennet Mahallesi dizisiyle izleyicilerin gönlünde taht kurmuştu. Ancak o dönemde yıldızı parlayan genç oyuncu sonrasında televizyon ekranlarından uzaklaştı ve adından uzun süre bahsettirmedi.
Hayatındaki bir dönüm noktası ise Cansu Karabulut ile yaşadığı evlilik oldu. Nikah masasına oturduklarında birlikte mutlu bir gelecek hayal ediyorlardı ve bu hayal kısa süre sonra gerçeğe dönüştü. Seyit Karabulut ve eşi Cansu'nun dünyaya gelen bir oğulları oldu. Şimdi genç bir baba olarak Seyit Karabulut sosyal medyada oğluyla olan anlarını sık sık paylaşıyor, sevgisini ve babalık heyecanını her fırsatta gözler önüne seriyor. Ancak Seyit Karabulut'un hayatında sadece aile kurma değil, aynı zamanda kariyerinde de dönüşümler oldu. Başlangıçta çocuk oyuncu olarak tanınan Karabulut, zamanla farklı alanlara yöneldi. Televizyon ekranlarında olmasa da hayatın kendisiyle mücadele etti ve yeni tutkular keşfetti. Son dönemlerde şarkı söyleme tutkusunu keşfettiği biliniyor. Bu tutkusuyla da sosyal medyada ve belki de farklı platformlarda adından söz ettireceğe benziyor. Seyit Karabulut 29 yaşına geldiğinde genç yaşta başlayan saç dökülmesiyle mücadele etmek zorunda kaldı. Bu değişim onu tanıyanları şaşırttı. Görenler, "Aliş gitmiş, başka biri gelmiş, yıllar acımamış" gibi yorumlar yaparak genç oyuncunun değişimine hayretlerini dile getirdiler.